Hoş geldiniz Demir Bey.
Hoş bulduk. Nasıl durumu?
İyi. Yani aynı.
Uyanmadım hiç. Peki. Bizi annemle biraz yalnız bırakır mısın? Anne. Hadi aç gözlerini anne. Hadi.
Domdom yok mu?
Haftaya gelecek. Hayırdır ağam, ava mı çıkacaksın?
He, ava çıkacağım Hayri. Domuz avına.
Ha öyle mi? Bak bu yeni geldi. Alman malı. Sıfır, hiç ellenmemiş. Bir fişeğiyle bir bozayı bile devirirsin diyorlar şerefsiz.
Ver bakayım.
Al bakalım. Ha alacaksan kaydı kudu yok, haberin olsun ha.
Ben de var bundan Hayri.
Öyle mi? Sende de bayağı iyi mallar varmış.
Sen şimdi bırak bana tırvırı mal kakalamayı da. Benim mermileri getirttin bana söyle.
Ayıp ettin. 8 tane. Şimdilik bu kadar ağam.
Eyvallah Hayri. İşimi görür. Hayır.
Güle güle.
Ölmemiş lan. Hayri, telefonu kullanacağım.
Yemeyeceksin mi Haminem? Hiçbir yere kıpırdama değil mi Haminem? Hemen gidip geliyorum ben.
Alo.
Alo, kimsiniz?
Aa, baba, baba sen misin?
Eyvah, Haminne. Haminne. Benim cengaver cengaver.
Aa, Cengaver sen miydin?
Tanıdın mı beni?
Aa, tanımaz mıyım? Tanıdım elbet, tanıdım, tanıdım.
Haminne, Demir verir misin telefona?
Demir kim?
Demir, torunun var ya hani, Demir.
Aa baba, akşam yemeğe gelecek misin?
Anlaşıldı. Haminne, ellerinden öperim Haminneciğim. Hadi. Yok, bu iş bana düştü. Hayırlı işler haydi.
Güle güle ağam.
Sağ ol Yılmaz abi. Yılmaz! Çek silahını!
Beyim dikkat et, silah var. Gitme beyim. Dur burada dur. Kalın burada, kalın burada.
Çek silahını Yılmaz Efendi! Ben senin gibi kalleş değilim. Öyle silahsız adamı vurmam. Çek silahını da kozumuzu paylaşalım hadi.
Üzerimde silah yok.
Al da gel o zaman. Hünkar Yaman'ı vurduğun silahı al ama. Beklerim. Tabii kaçmazsan.
Kaçacak olsam karımı almaya Adana'ya gelmezdim. Sen başkasının karısını zorla alan o Demir Yaman'ın tetikçisi misin?
Ne diyorsun lan sen? Demir kimin karısını almış?
Benim karımı aldı.
Ulan sen ne adamın birisin ya. Bu memleket senin kadar aşağılık birini görmedi. Demir'in adını ağzına alma. Sen kardeşini kumarda satacak kadar haysiyet yoksunu bir...
Böyle mi anlattı sana? Züleyha Yılmaz'ın kardeşi mi dedi?
Yılmaz'ı hapse gönderdim. Karısına zorla sahip oldum, sonra nikah kıydım demedi mi?
Ulan sana erkek adam olma fırsatı verdim be. Mertçe çek silahını hesabını görelim dedim. Ama sen hala yalan söylüyorsun.
Ya doğruyu söylüyorsan? Ya Züleyha gerçekten benim karımsa? Bana inanmıyorsan eğer, şimdi bu tetiği çek.
Cengo. Gafur mu dedi burada olduğumu? Ulan biraz kafa dağıtayım diye geldim. Gel sen hidrolikten anlarsın. Baksana şuna bir.
Başlatma lan hidroliğinden.
Ne oldu ya?
Bak. Kan kardeş olduğumuz zamandan kalma. Hünkâr Sultan kaptığı gibi sağlık memuruna götürdü beni. Kel Cevat'a. 3 dikiş attı. Aha izi. Çocuğuz da bacak kadar velediz. Cevat elimi dikerken içimden dedim ki... Dayan Cengo. Dayan. Sen yiğit olacaksın, mert olacaksın. Gün gelecek, kan kardeşini ölümden kurtaracaksın. Hakikaten bir gün seni ölümden kurtaracağıma inanıyordum biliyor musun Demir? Niye? Bilmiyorum.
Kahraman olacaktım işte, kahraman. Kan kardeşi için canını veren kahraman. Ama öyle olmadı. Sen beni ölümden kurtardın. Benim için kurşun yedin, kurşun. Eli öpülesi anan 3 gün başında bekledi. Bana bir gün bile benim oğlum senin yüzünden kurşun yedi demedi. Benim sana ödenmesi imkansız bir can borcum var Demir ama.
Sen Yılmaz'la mı konuştun?
Vurmaya gittim. Çarşıda karşıma çıktı. Görünce ulan dedim. Kardeşim benim için kurşun yemiş. Ben de onun için kurşun atmışım. Çok mu? Çıktım karşısına, çektim silahımı. Yılmaz bambaşka bir hikaye anlattı bana Demir. Diyorsun ki o şerefsize mi inanacaksın yoksa kardeşine? Ben sana inanmak istiyorum Demir, ben sana inanmak istiyorum.
Yılmaz sana doğruyu söylemiş.
Ne? Ne? Yani sen bana...
Yalan söyledim Cengo. Sana yalan söyledim. Züleyha'ya aşık olduğumda Yılmaz'ı abisi sanıyordum. Öyle dediler çünkü. Geldiler, çiftliğe sığındılar. Abi kardeşiz dediler. Hiç şüphe etmedim bir an bile. Yılmaz'ı hapiste görmeye gidene kadar kardeş olduklarını sanıyordum. Sevdiğim kadının abisini ipten alacağım hesapta. Orada söyledi. Müdürün odasında dedi ki, Züleyha benim kardeşim değil. Karım. Dünya başıma yıkıldı. Mahvoldum. Attım kendimi sokaklara, saatlerce yürüdüm. Yürüdüm, düşündüm. Züleyha başka birinin karısıymış. Olmaz dedim, olamazdı çünkü. Mümkün değil dedim. Vazgeçtim. Oğlumun üstüne yemin ederim ki vazgeçtim. Ama sonra konağa gelip yüzünü görünce olmadı Cengo. Yapamadım. O an Züleyha'dan vazgeçemeyeceğimi anladım. Ne olursa olsun vazgeçemem. Sonra o da beni sever dedim. Zaten Yılmaz müebbet yemiş. Her şeyi göze aldım Cengo. Senin kardeşliğini kaybetmeyi bile.
Beni anlamanı beklemiyorum. Çünkü aynı şeyi sen yapsaydın, muhtemelen ben de seni anlamazdım. Sana yazıklar olsun, senin gibi kardeşim yok derdim. Belki yüzüne bile tükürürdüm. Ama aşk böyle bir şeymiş işte. İmkansız dediğin şeyleri yapar durursun. Zamanı geri alabilsem, başa dönebilsem, yine aynını yaparım. Züleyha için her şeyi yaparım. Şimdi benim senin gibi kardeşim yok diyorsan, seni anlarım. Haklısın. Kabulümdür.
Söyleseydim belki anlardım.
Anlar mıydın hakikaten? Hayır. Anlamazdın. Çünkü benim yerimde olman lazım. Benim gibi sevmen lazım.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.